Herkese merhaba dostlar. Bugün sizlerle arena moduna girdik. İlk bir tanışma, ilk sesli video. Bakalım neler olacak. Tamamen spontane girdim. Ne yapacağız hiçbir fikrim yok. Yine abidik gubidik şampiyonlar geldi. Hmm, ne ilginç olur ne tuhaf olur. Valla
Ölüm
bir Syndra oynasak. Haydi bir deneyelim Syndra'yı. Arkadaşlar ilk sesli video, ilk deneme. Tabi biraz heyecan var. Vallahi heyecanları dilimiz sürçürse mazur görün. Bakalım şöyle. Yine aynı şampiyonlar, yine aynı klasik şeyler. Farklı bir şey yok. Evet, deneyelim bakalım. Bu arada birlikte gelişeceğiz. Eğer önerileriniz varsa, ne bileyim bir fikriniz varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Biz de acemisiyiz bu işlerin. Sizlerle birlikte artık gelişip büyüyelim. Bu arada sadece oyun, yani Wild Rift olarak düşünmüyorum. Farklı oyunlara da gireceğiz. Sohbet olur, muhabbet olur. Bu arada şunlara bir bakalım. Yine saçma sapan şeyler. Yine saçma sapan. Aa, satın alalım ya. Farklı oyunlar, farklı şeyler yapacağız. Güzel bir aile olalım istiyoruz. Bunun için de elimizden geleni yapacağız bakalım. Bu arada elli altmış abone civarlarında olmamız lazım şu anda. yüz aboneye özel bir çekiliş yapacağız. Onu da şu an ayarlıyorum. Birkaç güne de yüz abone oluruz diye düşünüyorum. Bu arada biz burayı biraz zor kazanırız gibi duruyor. Onun için de haber bekleyin. Bir, bugün ya da yarın diğer videoda açıklayacağım onu da. Şöyle bir çiçeği almasını diyecektim ama Vallahi gıdıklıyor sanki adamları. Şunu şurada yapsak. Heh. Yok be. Evet, ilk etapta böyle biraz olacak gibi duruyor. Ama güzel bir kastık. Neyse, çekiliş diyorduk. Onu ayarlıyorum şu anda. Birkaç güne ayarlayacağım. İşlemleri başlatacağız. Bakalım. yüz aboneye özel. Çok bir şey değil ama en azından içimizden geldi. Öyle söyleyeyim. İnşallah daha büyüklerinde daha büyük şeyler yapmayı nasip olur diyelim.
Arenaya bir dövüşçü daha katıldı. İşler kızışıyor.
Yalnız güzellik kastık ha. Of başıma şuradan yok Dayko. Biz bunları kesemeyiz. Şuradan şöyle vursak şunu. Gıdıklıyoruz adamları ya. Şunu vuralım bari. Sanki biraz güçsüz kaldık gibi. yetmiş üç. Bakalım. Ne diyor? İlk yeteneği bekleme süresi güzel. Bir bakalım ama yine yeteneklerini isabet ediyor falan filan. Elektrik var. Eşyalar falan. Yine abidik gubidik şeyler. Şunu alabiliriz.
Bakalım bu eklenti neler getirecek?
Bakalım kaç saniye. Oo. Bir saniyede bir bir atıyoruz gibi bakalım. Hasar da verebilsek çok güzel olacak ama bakalım.
Artık bir karar verin dövüşçüler.
Bizim set ne almış acaba? Kritik mritik gidiyor. Çelik kürek çıksa ona da. Çocuk tek atacak bize büyük ihtimalle. Aynen de öyle oldu. Hiçbir şey yapamadık. Vallahi bok çuvalı gibi öldük sanki. <laughs> Bu arada Arena modu çok oynamadığım için çok detaylarını çok bilmiyorum. Genelde ben dereceli yüksek elo tarzı takılıyorum ama biraz eğlence olsun hem o bu arada acayip kötülük çıktı. Hem eğlence olsun hem biraz daha rahat konuşayım. Şimdi ilk video biraz heyecan var. Yani sohbet muhabbet olsun.
Evet arkadaşlar, var mı önerileriniz? Ne yapalım? Nasıl yapalım? Nasıl gidelim? Varsa önerileriniz bekliyorum bu arada. Bizim set A F K mı değil? Neydi büyükler? Adam bana dayanmayacak gibi ama bakalım. E ultisine saklayacağım. Bozmak istiyorum. Yok. Yine hiçbir şey yapamadık. Yük de kasamadık. Vallahi kompomuz kötü gibi sanki ya. Siirt taşkını falan filan. Hmm, her sonunda yetenek gücü, her yetenek gücü. Bu iyiymiş aslında. Bu da iyi. Aa, şunu alalım ya. Zaten bu el büyük ihtimalle öleceğiz gibi duruyor.
Artık bir karar verin dövüşçüler. Round başlasın.
Şimdi Dayko şuraya şunu şöyle yapsam. Oo. Yavaştan hasar vermeye başladık ama oyun bitti be. Geç oldu sanki biraz. Vallahi şunu öldürmeye çalışalım. Ah. Yapma onu be, yapma onu be.
Ring daralıyor.
Dayı seni nasıl keseceğiz bu arada biz? Şöyle hop şunu uzaklaştıralım. Evet. Vallahi kestik. Vallahi nasıl kestik bilmiyorum, kestik be. Güzel de yük kastık. Şöyle kritik kritik bir şeyler alalım. Aatrox'cum benim. Bakalım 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 bakalım. Yine bir kavga çıktı ama. Şu an hasarımız iyi gibi sanki be. Allah iyi gibi ha. Yoksa bir comeback mi geliyor? Yoksa bir comeback mi geliyor?
Nerede lan bunlar? Hop. Allah biliyorum. Dayı ben seni biliyorum. O hataya bir kere düşerim. Ben gidiyorum buralardan. Hadi kendine iyi bak. Beni bir sal. Beni bir sal. Beni bir sal ama ya. Seçim. Kendine iyi bak. Biz bunları kesemeyeceğiz. Onu kestim de diğerini nasıl keseceğim? Yani. Dediğim gibi bu oyun bu kadar. <laughs> Birazcık oyun kötüydü ama en azından sohbet, muhabbet, amaç birazcık tanışmak da. Dediğim gibi daha gelişme aşamasındayız. Biraz daha bir planlı proje oyunları yapıyoruz. Ama güzel şeyler olacak. Takipte kalın. Görüşmek üzere dostlar. Kendinize iyi bakın. Beğenip abone olmayı sakın unutmayın ha. Hadi görüşürüz.